Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber
Merhabalar. Evet, bugün Deniz'le bir kutu oyunu oynayacağız. Team Power Connect diye bir oyun. Ee, biz bunu e, bir oyuncakçıdan aldık aslında. Ee, çok keyifli bir oyun, küçük bir oyun ama çok keyifli bir kutu oyunu. Evet, e, bakalım neler var. Yine güzel sesler geliyor içerisinden. Deniz, aç bakalım içerisinde ne varmış. Evet, içinden bir
bir şey
kutu daha çıktı. Evet, içinde pullar var. Çıkar bakalım pulları. Evet, pullarına bakalım. Evet, içerisinde küçük pullar var. Ee, oyunda amaç e, sırayla ne yapıyoruz? Bu pulları bu bölümden içine atarak e, karşılıklı olarak oynuyoruz. Dört tane pulu çaprazda, yatayda ya da dikeyde e, arka arkaya sıralayan kişi, evet dur önce şey yapalım. Ne yapıyor? Oyunu kazanıyor.
kazanıyor.
Evet. E, karşılıklı olarak e, Deniz'in bölümü bu taraf, benimki de diğer taraf oluyor. Evet, Deniz hangi pulları seçti?
Kırmızı,
Kırmızı. Ben de e, turuncuları seçiyorum.
sarı,
Evet, sarı, turuncu gibi. Evet, arada kalmış bir renk seçiyoruz. Evet. Bakalım. Başlayalım oyunumuza. Evet. E, sırayla e, pul atmamız gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi dört tane pulun arka arkaya sıralanması gerekiyor. E, stratejik düşünmek gerekiyor oyunda. Çok keyifli ve eğlenceli bir oyun. E, çok uzun sürmüyor zaten. Evet, oyun süresi e, sizin düşünmenize bağlı olarak kısalabiliyor. Evet, başlayalım Denizciğim. Şu şekilde. Tamam, ben buradan alayım. Evet, Deniz birinci bölümü attı, en alta indi. Ben de devam ediyorum pulumla. Yanına atıyorum. Evet. Devam edelim. Ben e, Deniz'in pulunun üzerine koydum pulu. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Bakalım. Nereye koydun Deniz? Deniz yine attı. E, ben direkt üzerine atıyorum pulu. Evet. Bakalım. Ne yaptın Deniz? Evet. Tamam tamam düşsün. Devam edelim. Evet. iki tane. Evet. E, yine devam ediyorum. İki pul yan yana geldi. Devam ediyorum. Şuraya da bir pul koyacağım tekrar. Bakalım. Evet. Devam ediyoruz. Ben şuraya koydum pulumu. Evet. Üç pul oldu. Dördüncü pulda eğer bir araya gelirse ben oyunu kazanacağım. Ama Deniz bunu fark etti ve ne yaptı? Benim pulumun önünü kapattı. E, dördüncü pulu koymamı ne yaptı? Engelledi. Evet, devam ediyoruz. Sıra bende. Bendeydi sıra.
ay.
Evet. Sende değil. Tamam. Tamam.
Neyse fark etmez.
Tamam. Sırayla oynamamız gerekiyor.
Evet. Şöyle koyuyorum. Deniz burada üç tane yaptı. Dördüncüyü yapmaması için pulu bıraktım. Evet, devam edelim Deniz. Evet. Buraya koyuyorum. Yine dördüncüyü engelledim. Evet, devam edelim. Nereden sıkıştıracak bakalım beni Deniz. Hadi bakalım.
Ay.
Evet. Nereye koyabilirim acaba? Evet. Şu şekilde devam ediyorum. Evet. Evet, üçe üç gidiyoruz. Dördüncü pulu koyduğumuz anda ikimizden birisi oyunu kazanacak. Bakalım kim kazanacak Deniz?
Bilmiyorum.
Nereye koydun? Koy bakalım, tamam. Evet. Şöyle koyuyorum. Evet. Evet. Dikeyde oynanan bir oyun. Diğer oyunlar normalde yatayda, e, zemin üzerinde oynuyoruz ama bu daha çok dikeyde oynadığımız bir oyun. Evet, bakalım. Şimdi üçlerim var ama dörtlemek için ne yapmam gerekiyor? E, altta bir tane sayımın olması lazım. Bakalım bir, iki, üç. Orayı kapatmışsın. Deniz görmüş. Stratejik düşünmek gerekiyor. E, hemen, e, dördüncü koyacağım pulun yerine kendi pulunu koymuş. Şöyle yaptım. Evet. <laughs> Gördüm.
<laughs> Sen kazandın.
Aa, devam et bakalım, bilmiyorum. Evet, Deniz pulu koydu. Evet, üzerine koydum. Evet, e, çocuklar gördüğünüz gibi ne yaptık?
Sen kazandın.
E, dört tane pul, e, turuncu renkteki dört tane pul yan yana geldi yatayda. Evet, o zaman bu oyunu ben kazanmış oldum. Evet, haftaya görüşmek üzere.
Bay bay.